İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişimimize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Onaylama cümlelerimiz. Ee, yine sorumuz var. Bir onu açalım. Eliniz havada mı kaldı yoksa yeniden sorunuz mu var? Zeliha Hanım galiba.
Hocam o zaman açmışken bir soru sorayım bari.
Tabii buyurun.
Ee, e, çocuğu olmayan bir danışan var. Ee, ona da kelime olarak ne kullanalım, nasıl bir şey kullanalım mesela E F T yapılırsa?
Evet. Şimdi çocuğum olmamasına rağmen kendimi seviyorum ve onaylıyorum diyebilir.
Hani düşündüm de, e, düşündüm de acaba hani e, emin olamadım hocam bu kelimeyi kullanmak için.
Tamamen kabul ediyorum.
Size bir sorayım. Yani telefonda
Ee, bunu
dinliyorum hocam.
bunu kabul edip onaylamasından başka bir e, şey söz konusu değildir. Bunu kabul edip onaylamadığı takdirde bu sefer şeye girer. E, affedememe, kendini sevememe, kabullenememe, işte bağlardaki ilgili problemlere girer. O yüzden önce onaylayıp kabul etmesi gerekiyor. Ondan sonra zaten inşallah dönüşür.
Tamam hocam. Ben elimi indirmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın lütfen.
Rica ederim, hiç önemli değil.
İyi akşamlar.
Size aldım sizi. İyi akşamlar. Evet, devam ediyorum. Başka soru yok. Şimdi mesela yaşadığınız bu örneklerle ilgili siz de kendi e, olumsuzluklarınızı, kendi odak noktalarınızı burada belirleyebilirsiniz. Bir, bu onaylamaları söylerken bir yandan göğüsteki hassas nokta parmak uçlarıyla ovalanırken, yani şu şekilde ovalıyorsunuz. Bak burada eğer sıkıntı varsa ne demiştik? Ameliyat olabilir, bir problem vardır, işte kalple ilgili, göğüsle ilgili vesaire, işte boğazla ilgili bir ameliyat geçirmiş olabilirsiniz bu süre içerisinde. Ne yapıyorduk? İkinci alternatifimiz olan e, karate kesme noktasına uygulama yapıyorduk. Evet, yine e, bu kısım kadar etkili değil ama yine de uygulama yapacaksak ya da yaptıracaksak karate kesme noktasına vuruş sağlıyoruz.
Diğer yandan onaylama cümlemizi üç kez inanarak, bakın inanarak yüksek sesle tekrarlıyoruz. E, olumlamamızı yapıyoruz. <clears throat> İşte çocuk sahibi olamamama rağmen kendimi tamamen ve derinden kabul ediyorum. Kabul edeceksiniz. E, buradaki boşluğu iyice ayrıntılı bir şekilde tamamladığımız sorun ile dolduruyoruz. Oradaki sorun neyse, oradaki odak noktamız neyse onu belirliyoruz. Yine buradaki olumlamalardan bahsetmiştik. Şimdi bunları tek tek okumuyorum tekrardan. <clears throat> Bu olumlama cümlelerini söylerken birincisi inanmaktan bahsetmiştik. Evet, inanmasanız da söyleyin, inanmak gerektirmez diyoruz. Ama inanırsak ve vurgulayarak söylersek daha iyi olur diyoruz. Yüksek sesle söyleyin. Fakat yüksek sesle söyleyemediğiniz bir ortam içindeyseniz yine de bulunduğunuz ortamın durumuna, uygunluğuna, müsaitliğine göre <clears throat> içinizden mırıldanarak bunu söyleyebilirsiniz. Yeter ki söyleyin. Evet. Mesela başarısızlıktan korkmama rağmen kendimi tamamen ve derinden kabul ediyorum. Sınav korkumun olmasına rağmen kendimi tamamen ve derinden kabul ediyorum. Buradaki temel ne? Sınav korkusundan başarısızlık korkusu birbiriyle bağlantılı olabilir. Ee, sınav korkuma rağmen e, kabul ediyorum, derinden kabul ediyorum, bunu tamamen onaylıyorum gibi e, cümleler, onaylama e, ve olumlama cümlelerini kullanabilirsiniz. Buradaki babama karşı duyduğum öfkeye rağmen, aileme, anneme, babama karşı duyduğum öfkeye rağmen kendimi derinden kabul ediyorum. Hatırlatıcı cümlemiz ne? Burada babaya karşı duyulan aslında öfke. Hassas nokta <clears throat> bahsettiğimiz e, şu kısımdaki nokta, şöyle şuralar. Buralar hassas noktalardır. Hassas noktadır daha doğrusu. İkinci alternatif yine e, karate kesme noktasıdır. Az önce söylediğim gibi ameliyat vesaire varsa burayı e, karate noktasıyla değiştirebilirsiniz. Tabii ki hassas nokta kadar etkili olduğu görülmemiş. Sadece bir alternatif olarak sunulmuş. Evet. Geçelim.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
<coughs> Vuruş serisi. Vuruş yaparken iki elinizin de parmak uçlarını kullanabilirsiniz. İki elinizin parmak uçları. Ama mesela az önce e, gördünüz e, Gary Craig ne yaptı? Tepe noktası daha geniş bir açıya sahip olduğu için daha fazla el kullandı, parmak kullandı. Hatta ne dedi? Kimileri dedi koltuk altına dedi, vuruyor dedi. Yani böyle uyguluyor dedi. Değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Yani herkesin bir tekniği var. Sonuç olarak baktığımızda amacımıza ulaşıyor muyuz? İki parmakla da ulaşıyoruz, e, dört parmakla da ulaşıyoruz. Vurarak da e, ulaşıyoruz. Önemli olan vururken çürümelere ve mor, morluklara sebebiyet vermeyelim. Hatırlatıcı tanımı tekrarlarken ne diyorduk? E, yedi kere e, yediye kadar sayın diyorduk. Fakat hatırlatıcı tanımlamamızı yaparken, bu olumlamamızı yaparken sayamayabiliriz diyorduk. beş ila dokuz arasındaki vuruş sayısı yeterlidir. Olumlamamız çok uzun değilse zaten bu beş ila dokuz vuruş sayısını e, yakalamış oluyoruz. Daha sonrasında tepe nokta, kaş ucu, az önce videoda da izledik. Çok iyi bir isabet oldu. Aslında böyle bir şey yoktu. Ee, bir aslında bu yoktu. <laughs> Öyle bir şey vardı ya bir ara sosyal medyada. <clears throat> Tepe noktası, kaş ucu, göz yanı, göz altı, e, burun e, altı, çene, köprücük kemikleri, koltuk altı. Benim de yine farklı almış olduğum eğitimleriniz var ya sizin. Benim de yine almış olduğum farklı eğitimlerde koltuk altından sonra şöyle aşağıya doğru yine bir vuruş alanı daha var. Ee, yine bu da e, kadınların az önce belirttiği gibi e, Gary Craig'in yine sütyeninin hafif aşağısından yan tarafa doğru bir vuruş daha var. Ee, yine bunu da herkes her yerde kullanmayabiliyor. Daha sonra işaret parmağında da keza aynı şekilde konuşmuştuk. Baş parmak tırnak köşesi. Şimdi baş parmak tırnak köşesi şöyle düşünün. Burası e, manikür alanını düşünün. Manikür alanı, işaret parmağı tırnak köşesi, yine manikür alanı. Beyler manikür nedir diye sormasın. <laughs> Şimdi gösteriyorum. Sonra orta parmak, e, yüzük parmağı atlıyoruz. Küçük parmak yine e, Karate kesme noktası. Son bir değersizlik ya da değer duygusu üzerine çalışma göstereceğim. Bitirelim. <clears throat> Dokuz gamut noktası neydi? Ee, işte gözlerinizi açın, gözlerinizi kapatın, gözlerinizi açıp sağa en aşağıya bakın. Şimdi gözleriniz açık, sağa en aşağı bakıyorsunuz. Sonra gözlerinizi sol e, en aşağıya bakıyorsunuz. Bu sırada e, düşünün. Yani ne mesela harekete geçirmek istediğiniz odak noktanız ne? Onu düşünün. Saat noktasına doğru önce gözlerinizi çizebildiğiniz en büyük çemberi çizin. Şu şekilde. Saat noktasına doğru gidiyorum şu anda. En büyük şekilde. Burnunuzu odak alın. Burnunuz odağınız olsun. Yani saatin ortası, o yelkovanla akrebin e, olduğu e, orta göbek yer. Daha sonrasında <clears throat> bunu saatin ters yönüne doğru yapıyorsunuz. Şu şekilde. İki saniyeliğine yine iyi ki doğdun Tuğçe, iyi ki doğdun Tuğçe melodisini mırıldanıyorsunuz. Ee, şarkıyı ağzınız kapalı ama sesiniz çıkacak şekilde söylüyorsunuz. Bunu tekrardan altını çizelim. Hızla birden beşe kadar sayıyorsunuz. Bakın bu son üç, yedi, sekiz, dokuz çok önemli. Bunu mutlaka belirtilen sırayla yapın. Kesinlikle atlamayın, atlattırmayın. Daha sonrasında e, iki saniyeliğine bunu mırıldandınız. Derin bir nefes alıp verin ve bitirin. <clears throat> Vuruş serisinden de yine bahsetmiştik. Bununla ilgili örnek sorular gelmişti. Eğer ki ben duygu durumumu bir miktar dönüştürebildiysem bundan sonraki aşamada ben ne söyleyeceğim? Aynı şeyi mi söyleyeceğim, farklı bir şey mi söyleyeceğim diye soru gelmişti. E, derin bir nefes alıp verin. Duyguların yoğunluğunu yeniden değerlendirin. Yapmış olduğunuz e, zengin olamama korkusu. Mesela zengin olamama korkusunu on üzerinden ilk vuruşlarda on verdiyseniz bunu yaklaşık olarak dört beş vuruş sonrasında sekize, altıya, beşe indirdiyseniz zengin olamama hissine kapılmama rağmen geriye kalan e, durumda kendimi onaylıyorum ve kabule geçiyorum diyeyim. Yani aslında zengin olamama durumunu zaten öncesinde kabullendiniz, bu duyguyu ortaya çıkardınız. Fakat bu duygunun seviyesi düştükten sonra geriye kalan diyorsunuz.
Şurayı bitireyim, sorunuzu alacağım Nuray Hanım. Hala biraz e, uçak korkusu duymama rağmen. Burada neye örnek vermiştik? İşte Rich'in savaş e, zamanını, Rich'in yükseklikten korkma e, durumunu örnek vermiştik. <clears throat> Mesela buradaki noktalı yerlere neler koyabileceğimizi zaten konuştuk. E, herkesin değişkenlik gösterebiliyor. İşte sınav korkum olmasına rağmen kendime e, derinden ve son derece kabul ediyorum. E, zengin olamamasam da kendimi kabul ediyorum. E, işte ne olabilir başka? Değersizlik hissetsem de, buna sahip olsam da kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. E, değersizlik hissetsem de, hissettirilse de bana sahip oldu, olduğum, kendimi seviyorum ve kabul ediyorum gibi yerine konulabilir. Buyurun Nuray Hanım, sesinizi açtım.
E, hocam şimdi e, zengin ol, olamama korkumla ilgili şeyimi e, yaptım. Konuşmalarımı yaptım.
Tamam.
E, başta işte sekiz çıkıyordu. Sonra yaptıktan sonra e, örneğin bire indi diyelim. Şimdi e, bu dokuz gamut noktasını ben bu e, şeyler e, seviye aşağıya indikten sonra mı yapıyorum?
Tamam.
Ondan sonra şey mi diyorum? Artık zengin olmak e, istediğimi mi belirtip bunu yapıyorum? Orayı ben anlayamadım.
Hayır, bakın. dokuz gamut noktası e, elin üst tarafından küçük parmaklar ile yüzük parmaklar aşağı inerken kemiklerin üçgen aldığı yerde. Burada aslında bir yön tarifi var. Sizin sormak istediğiniz süreyle alakalı soru. Bunu e, duygu düşene kadar yine yapıyorsunuz. Yani bunu bir kere yapıp bırakmıyorsunuz. Mesela on üzerinden sekize, sekizden işte bire düşürdüğünüz zenginlikle ilgili e, vuruşlarınızdan sonra bu dokuz gamut noktasına geçiyorsunuz. Bunu da yapıyorsunuz.
Burada da yine aynı şeyi mi söylüyorum, olumlamayı mı söylüyorum? Başka bir olumlama mı? Artık yani zenginliği mi istiyorum? Nasıl? Orayı anlayamadım.
Tabii tabii, aynen aynı duygu üzerine çalışıyorsunuz.
Ha, yine aynı duygu.
Tabii, aynen. Yani burada
Tamam. Zaten bu iki tane şeyi bu dokuz gamutla birleştirip mi göstereceksiniz biraz sonra göstereceğiniz şeyi?
evet, aynen o şekilde. Önce nokta vuruşları yapacağız.
Tamam.
Sonra bu gamut noktasına geçeceğiz. Aynı duygu üzerinden aynı şekilde gideceğiz.
Tamam, orada ben bir tekrar ederim cümlelerinizi. Tamam.
Tamam.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
<clears throat> Evet, ne dedik? Sıfıra inmesi, tamamlanmış olması ve bitmesi gerekiyor. Sonuç bazen aynı gün alınır, bazen de ısrarlı bir şekilde çalışma ile bir haftada ya da bir ayda alınabilir. Benim bir tane danışanım vardı. Ona uyguladık bunu. Aynı zamanda E F T'yi daha sonra olumlu duygusunu yerine koyup çapalama yaptık. Çapalamayla da birleştirdik. Yaklaşık olarak bana sekiz seans geldi. sekiz hafta sürdü mesela. Bu sadece bir örnek. Yine kişiden kişiye değişkenlik gösteriyor. Rich on beş dakikada bazı şeyleri aşmış. Ee, bazı insanlar sekiz seansta aşar. İşte sekiz haftada aşar. Kimisi de daha uzun sürelerde aşabiliyor. Bir sorunun yoğunluğunun azalarak idare edilebilir, dayanılabilir bir süre, bir süre daha tahammül edilebilir hale dönüşmesi ve yararlı ve önemli bir gelişmedir. Ama tamamen yok edilmesi mümkün ise neden edilmesin? Yani sonuç olarak tamamen yok edilebilir. Nimet Şele, sesinizi açıyorum. <clears throat>
Ee, hocam, e, çapalama tekniğini nasıl yapıyorsunuz?
Çapalama tekniğini nasıl yapıyoruz? Az önce göstermiştim. Burada mıydınız?
Ya ben ara ara çocuklardan dolayı çıktım, kusura bakmayın.
Onu ben elim, elimin üstünde yapmıştım mesela sadece örnek olarak.
Yani onda bir, e, yapıyoruz ama hani böyle bir duyguya bir, bir yoğunlaşıyor muyuz? Nasıl oluyor?
Evet, duyguya yoğunlaşıyorsunuz. Önce olumsuzunu koyuyorsunuz, sonra olumlusunu koyuyorsunuz. Baktığınız her yerde ondan sonra olumluya düşünme e, şeyi geliyor zaten, hissi geliyor. Hep olumluyu düşünüyorsunuz ondan sonra. Şimdi çapalama da değişiyor aslında taktik olarak.
Anladım.
E, şimdi X bir kişi var benim, e, daha doğrusu karşıma çıkan bir e, kadın e, psik, klinik psikolog biri var. Çapalamayla ilgili bir sürü çalışması var. Onun çapalama yöntemi de kendine uyarlamış mesela. Yine değişiyor.
Anladım.
Siz neyi çapalamak istiyorsunuz?
Yani hani genel anlamda aslında hani böyle bir tekniği çok merak ediyorum detaylarını.
Anladım. O farklı bir çalışma tabii. Şimdi E F T ile onu e, birleştirmek e, bir katılımcımızın e, sorusu vardı. Oradan ben onu yola çıkarak E F T farklı şekilde anlatılmış e, eğitimde. Evet, olabilir, farklılık gösterebilir. Bir de çapalama yapmışlar orada. Ondan çıkmıştı konu.
Hmm, anladım. Teşekkürler. Peki P D F atacak mısınız hocam?
Nerede? Ben bunu sadece e, İlseven Akademi'ye ileteceğim. Onlar da mutlaka bu canlı yayın e, tarihine göre bir sıraya alıp her, herhalde koyarlar sisteme diye düşünüyorum. Bu sizdeki e, size şu andaki sağlamış olduğum sunumu e, oraya da aktarmış olacağım zaten.
Tamam, tamam hocam.
Tekrar edebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Evet. Yine bu da bir katılımcımızın demişti ki esneme geliyor, gözünden yaş geliyor. Evet, bunları yaparken, bu çalışmayı yaparken e, hiçbir şekilde zarar görmezsiniz. Esneme olabilir, uyuma olabilir, uyuşukluk olabilir, gözlerde yaşarma, bazen ağlama duygusu olabilir, iç geçirme, geğirme, karın guruldaması, gaz çıkarma. Bunların hepsi yaşanabilecek şeyler. Bunlar mesela şifa belirtileridir. Aynı zamanda herkes de biliyordur, meditasyon esnasında vesaire bunlar da yaşanabiliyor. O yüzden hep şifa belirtisi bunlar. Bol su içmek her zaman yarar sağlayacaktır. Ne demiştik? Ee, çalışmanın sonunda bir bardak su için. Ben seansın başında da bir bardak su önerdiğimi e, belirtmiştim. <clears throat> Hatice Genç. Açtım sesinizi.
İyi akşamlar hocam herkese.
İyi akşamlar.
Ee, şimdi hocam e, sadece iki tane sorum var. Ee, hastalık e, bakımından. Birincisi elli üç yaşında felç geçiren bir erkek bireye bu tür bir çalışma uygulanabilir mi? Ya da işte küçük yaşta genelde e, biraz daha engelli olan, konuşmayı yapamayan küçük yaşta çocuklarda bu tür çalışmalarda e, etkili sonuçlar alınabilir mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi elli üç yaşında felçli olan biri için bu çalışma yapılabilir mi dediniz?
Evet.
Ee,
Veyahut da nasıl bir e, cümlelerle çalışma yapılmalı?
Şimdi onun iyileşmesiyle alakalı olarak öyle bir iyileşmeye taşıyacak bir seviye olduğunu aslında ben şöyle söyleyeyim, biraz daha bilimsel ve bilime inanan biri olaraktan çok da e, onaylayamıyorum.
Evet. Hı hı.
Ama bunu tabii farklı, farklı inanışları ve farklı evet uygulamalarla olabilir diye savunanlar da olacaktır.
E, çok aşırı derecede, yani tabii ki tıbbın yapılan e, ilaçlarını almasıyla beraber aşırı derecede öfkeli olduğu için e, tabii ki haliyle ilaç ha, evet ilaç ilaç alma konusunda da direttiği için hani en azından sağlıklı bir şekilde hayatın en azından kaliteli olabilmesi açısından sordum soruyu.
Öfkeyle ilgili E F T çalışması yapılabilir.
Hani öfkeyle alakalı öfke olma öfkeli duyguma rağmen kendimi olduğum gibi kabul ediyorum, onaylıyorum ve seviyorum gibi.
Evet, evet. Aynen onu yapabilir. Öfke üzerine çalışılabilir. Felç biraz daha biraz farklı bir e, boyut olduğu için onda da benim e, spiritüel ya da bilimsel bir şey söylemem çok doğru değil şu anda.
Hı hı, anladım. Duyguya doğru.
E, benim açım, benim için öyle. Farklı geliştirin, farklı teknikler geliştirilen kişiler mutlaka vardır bu yönde.
Evet.
Fakat benim görüşüm bu şekilde.
Hı hı.
Dediğiniz gibi öfke üzerine çalışma E F T ile tabii ki yapılabilir. Bir de küçük yaştaki çocuğun
Çocuklarda genelde işte engelli maalesef ama konuşma yetileri biraz daha zayıf.
hmm, kaç yaşında, kaç yaşında?
Aklen de zayıf olup ama işte e, altı yaşında işte ben kendimi e, seviyorum, değer veriyorum gibi E F T noktalarına da vuruş yapılabilir mi?
Yani siz de yapabilirsiniz. O da yapabilir.
Hı hı.
Eğer ki hani bilinç seviyesi buna e, müsaitse yapabilir.
Evet.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.